Narsist bir eşiniz varsa bağımlı bir kişiliğinizin olma olasılığı yüksek demektir. Daha ilişkinizin başında sizi bulutların üzerine çıkarır. Şık hediyeler, romantik konuşmalar, geleceğe yönelik planlar, övgüler, aşırı ilgi size hayatınızda hiç yaşamadığınız şeyleri yaşatır. Hayatınızdaki en önemli kişi olmak için uğraşır, sizi ruh eşi olduğuna inandırır ve onsuz mutlu olamayacağınızı söyler. Biz birbirimiz için varız, bugüne kadar nasıl karşılaşmamışız gibi duymak isteyeceğiniz cümlelerle sizi manipüle eder ve sonrasında baskı altına alır. Onun istediği gibi davrandığınızda sizi sevgi bombardımanına tutar ama tam tersi durumda sizi değersizleştirir ve cezalandırır. Sevgisini, ilgisini geri çeker, görmezden gelir, konuşmak istemez ve duygusal olarak sizi istismar eder. Ve nihayetinde sizi kendisine bağımlı hale getirir. Tüm bunlardan sonra ne olur biliyor musunuz? Siz ne kadar evliliğinizi bitirmek isteseniz de bitiremezsiniz. Bunları yapıyor hocam, tam ayrılacağım diyorum ama bir bakıyorum o kadar iyi ki ikna oluyorum ve vazgeçiyorum. Çıkamıyorum bu döngünün içinden. Acaba ben mi yanlış yapıyorum, hatalarımı nasıl düzeltebilirim diyorsunuz. Bu döngüden çıkmanın yolu bağımlı bir kişiliğe dönüştüğünüzü fark edip özgüveninizi yükseltmek. Yoksa narsist kişilerin çekim alanından bağımlı kişilerin uzak kalması çok zor olur.